Trabzonspor'da parladıktan sonra 9,50 milyon euro karşılığında Avrupa devlerinden Ajax'a transfer olan Ahmetcan Kaplan, Hollanda basınından VIA açıklamalarda bulundu. Yerli stoper o dönem yaşadıklarını anlattı, "Geri dönsem daha iyi olur." Trabzonspor'dan Ajax'a transfer olduğu dönemi anlatan 22 yaşındaki stoper, "Uçaktan indiğimde, şiddetli yağmur yağıyordu. Bir an için, belki de geri dönsem daha iyi olur diye düşündüm. Gülerek, dedi, alışmam biraz zaman aldı." Heyecanlı olduğunu belirten Ahmetcan Kaplan, "Başka bir ülke ve başka bir kültür. Yağmur yağıyordu ve akşam sokaklarda kimse yoktu. Türkiye'de her yerde hayatın olduğunu görmeye alışkındım. Dil nedeniyle de buraya alışmam biraz zaman aldı." İfadelerini kullandı. Oldukça zordu, sakatlık süreci hakkında konuşan Ahmetcan Kaplan, "Sakat olmak hoş bir şey değil. Bazen oldukça zordu çünkü kendi başına kalıyorsun ve sahada işini yapamıyorsun. Ajax'a yeni katılmıştım ve önümde yeni bir dünya açılmıştı, yolumu bulmam gerekiyordu ve birdenbire aylarca sahalardan uzak kaldım. Daha önce hiç bu kadar ağır bir sakatlık yaşamamıştım. Bu yüzden çok zordu. Sözlerini sarf etti. NIJMEGEN transferi, yaz transfer döneminde Ajax'tan NEC Nijmegen kiralık olarak transfer olan Ahmetcan Kaplan, bu transferle ilgili, "Benim öncelikli amacım forma giyme fırsatı bulmaktı. Tercihen burada, Hollanda'da kalmak istiyordum. Böylece farklı bir ülkeye uyum sağlamak zorunda kalmayacakım. NEC Nijmegen beni ikna etti. Mutluyum." Son olarak NEC Nijmegen'de mutlu olduğunu belirten Ahmetcan Kaplan, "Teknik direktörle yaptığım konuşma benim için belirleyici oldu. Amsterdam'a gelip bana nasıl futbol oynamak istediğini anlattı. Felsefesi beni gerçekten etkiledi. Koç, vizyonunu anlattığında hemen ikna olmuştum. Onunla çok çabuk anlaştık. Gerçekten çok iyi bir adam ve o konuşmadan sonra Nijmegen transfer olmak istedim. Çok koşmamız gerekiyor, gerçekten çok. İlk haftamda antrenmandan sonra yorgun düşmüştüm. Artık ileriyi planlamıyorum. O sakatlık yüzünden buna ara vermek zorunda kaldım. Artık daha çok anı yaşıyorum. Şu anda Nijmegen'de mutluyum. Burada elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum. Sonra gelecek yıl nerede olacağıma bakarım. Açıklamalarında bulundu. Ahmetcan Kaplan, Ajax'tan kiralandığı Nijmegen'de şu ana kadar 4 maçta forma giydi. Ahmetcan Kaplan'ın Ajax ile sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor.